Göksel öğretmenlerle günlük hayatta bağlantı kurmak, yaşamınıza derin bir anlam ve huzur katabilir. İlk adım, bilinçli bir niyet oluşturmaktır. Sabahları birkaç dakika gözlerinizi kapatıp, göksel rehberlerinizden sevgiyle rehberlik ve destek istemek, bu kapıyı aralar. Meditasyon sırasında kalbinize odaklanmak, nefesinize dikkat etmek ve zihninizi sessizleştirmek, onların ince mesajlarını duymanıza yardımcı olur. Gün içinde karşılaştığınız işaretlere, rüyalara ve sezgilerinize dikkat edin. Bazen bir şarkı sözü, bir kitap cümlesi ya da ani bir içsel his bu rehberlik olabilir. Günlük tutmak, deneyimlerinizi ve aldığınız mesajları fark etmenizi sağlar. Böylece bağlantınız güçlenir. Akşamları ise gününüzü gözden geçirirken hangi anlarda göksel öğretmenlerinizi hissettiğinizi düşünün ve onlara teşekkür edin. Bu minnettarlık aranızdaki bağı derinleştirir. Tüm bu pratikler içsel bilgelik ve huzur yolunda size eşsiz bir rehberlik sunar. Düzenli uygulama ile göksel öğretmenlerin rehberliğini daha net, güçlü ve güvenle hissedebilirsiniz.